Bugün sizlerle birlikte Survival serimize devam edeceğiz arkadaşlar. Ama arkadaşlar önce bir bölüm çektik. Gitti. Onda yaptıklarım sadece özellikle hemen göstereyim. Büyü masası yaptım. Falan da yaptım onun için. Bayağı uğraştım. Sonra iskelet farm yaptım. İskelet farmında da şey mi yaptım? Oldu herhalde. Sensitive. Hani hepsi buradaymış. Şimdi ve düşüyorlar. Bunları öldürüyoruz. Bazı şeyleri de öldürüyoruz. Burada bir sürü şey çıktı arkadaşlar. Kemik farmı. Bir de arkadaşlar bir şey daha göstereceğim. Bayağı bir büyük bir yer yaptım. Bayağı uğraştım. Kasmaya. İskelet farmı çok kastırdığından bazen şeyi kapatıyorum. Canavarları. Kasmaya hemen girdim mi? Buraya bir tane köprü yaptım arkadaşlar. Bir de şöyle göstereyim karşı tarafa geçmek için. Hatırlarsanız arkadaşlar öbür bölümlerde bura tüm maden filandı. Ben burayı düzledim. Buraya köprü yaptım hızlıca geçmek için. Koyunlar çıkmasın diye de buraya şey koydum. Şimdi arkadaşlar Nether'a gideceğiz. Kısaca hemen gidelim bir gelelim ondan sonra, ama ondan önce bir üstümü boşaltayım ben. Şuraya ne kadar taş varsa hepsini atayım. Bayağı da taşım varmış. Zaten oraya bir tane daha kale yapacağım. Onun için de otomatik sistemler yapıp kalemi büyüteceğim. 7 bölümden bu kadar şey yaptım. Nether'a da gideyim şimdi. Şunları koyayım. Bayağı balık tuttum. Kitap çıkardım. Hadi ya. Yeter mi diyeceğim de yetmez. Orada bayağı şey toplayacağız. Bunların hepsini buraya atayım. Yay, kötü yay buraya atayım. Ama yeri var. Buraya atayım. Oltayı da atayım. Ok alayım yanıma. Gerçi yeterince okum var. Neyse. Şu kemikleri şimdi buraya postalayayım. Geri alacağım zaten. Tamam şimdi gideyim. Nether kapısı yapayım. Abi uyuyayım. 10 tane obsidyen falan topladım. Şimdi büyü masasını yaptım. Obsidyenler de burada olması lazım. Aynen tam burada.
Nereye yapalım bunu? Bunu nereye yapalım? Şu üstte yapayım o zaman ya. Tarlamı da büyüttüm arkadaşlar. Bayağı şey çıkıyor buradan. Aa, aslında biraz taşa ihtiyacım var. Orada yukarıya falan çıkarsın diye taş blok lazım. No, olmaz 2.64'lük alayım. Üstümde diamond'ı götürmek de ayrı bir güzellik. Ne lüksüz. Şunları at. Sonra şunları at. Bayağı kömür de topladım. Kömür sıkıntısı vardı. Şunu at, şunu at. Çakma at. Su zaten orada hiçbir işe yaramıyor. Demirleri de postalayayım. Tamamdır, gitmeye hazırım. Elime şunu alayım. Videonun yarısı bitti bile ya. Öbür bölümde de şey yaparım. Biraz uğraşırım. İnşallah orada kale vardır. Kale yoksa yandık. Artık saddle'a ihtiyacım var ya, ata bineceğim. 1, 2, 3. Taş. Sonra 1, 1, 2, 1, 2, 3 taş. Çok zekiyim ben, çakmağı bıraktım. Şurada vardı bir tane fazladan, oraya giden kadar. Yakalım ve gidelim inşallah. Donuk kalmaz. Öncekinde öyle olmuştu. Ya. Donuk kalmadı. Hadi yapılandır. 5 dakika 6 dakika doldu. 14,5 şey yapsam çabucak atmak için videonun yarısı bitti. Harbiden. Hadi. Aha gast. Ağlama. Ben de ağlarım bak, ağlama. Ağlama, ben de ağlarım. Sesi geliyor.
Olursun. Tamam sus artık ya. Of, ne böyle. Şöyle güvenli bir yere getireyim. Düşme ihtimalim var. Şuraya biraz taş toplayayım ya. Abi ses yapma ya. Tam ağlama. Ben de ağlayayım. Gelmezsen sen saldırgansın değil mi? Bir balçık yetmiyor zaten, seninle uğraşacağız. 2 saat ölmez şimdi bu. Bir kaç tane çıktı. Tam bundan üçer tane daha çıkacak. Lan öl. 3 tane daha olmuş ben, ne güzel. İyi misin Gast? Göz yaşını alayım ben. Yeah. İşte bu. Küreki niye alıyorum ki? Şöyle elimi boşaltayım. Öyle alayım. Artık şimdi toplamam. Bir video dışında gelir toplarım belki. Şimdi toplarsam videonun yarısı biter. Şimdi glowstone'ları topladım da. Oğlum, ha, benim ilk geldiğim yer. Obsidyen ne diyorum ben de. Hala bir tane gast var ya. Neredesin? Sen de sıkışmış olursun inşallah. Ama bu sefer onu okla öldürürüm. Buraya altın farmı da yaparım. Şuradan. Üf, bura küçük bir şeymiş ya. Kazmayla kırsan yine olacak. Tamir ederiz. Yer diamond dolu.
Video dışında diyorum. Öbür şey çekip de kaybolduğu bölümde de 6 tane diamond bulmuştum madende. Yani 2-3 tane bölüm kayboldu da. 9 dakika şimdiden geçti. İyi zamanımız var şimdilik ya. Kale bulmaya. Kale bulursak o da. İnşallah kale vardır, yoksa bittik. Allah Allah, nereden çıkıyoruz ya? Geldiğimiz yer. Aşağı. Kas sesi duyuluyor. Şuradan çıkmayı deneyeceğim. Şuradan deneyeyim. İnşallah burayı başka yere atmaz ya. Çıkarken başka bir yerden çıkarsam kötü olur. Acaba şuradan çıkabileceğim mi? İnşallah çıkarım. Yoksa bununla uğraşamam yani. Yani bunlar lazım hem de yeni yaptığım yere sınırsız şey yaparım. Kamp ateşi. İşte ateş yakarım. Yanlarına odun yaparım yanmayacak şekilde. Of, buradan çıkılmaz. Nereden çıkacağız ya? Oo, ödümü kopuyor bunlardan ya. Şu yukarıya baktım mı? Bakmaz olaydım. Şuradan şöyle geçeyim. Buradan atlasam nereye düşerim ki? Su diye bir şey yok. Kesin altta inmemiz lazım. Bizde gibi alta çıktık yok. Biz alta inmemiz lazım ama nasıl ineceğiz? Şöyle biraz ilerleyeyim. Alta inen bir tane maden gibi bir şey lazım. Domuz adamlar vurmaktan çok korkuyorum ya. Yanlışlıkla vurursam bunlar da bana vurur. Şuna inersek güzel olur. Hadi iniyor mu? İnmiyor sanırım. Yani.
Şuradan bir yol çeksem nasıl olur? Şöyle. Ya arkadaşlar şöyle düşeceğim, nasıl korkuyorum. Şu boşluğa düşmediğim sürece ölmem de. Inventory diye bir şey olsa keşke. Hadi hadi ya. Adam korkar bundan. Aslında orada dağdan da inebilirim. Aşağı atlamak için bir şey yapıp oradan merdiven yaparım bir dahaki sefer için. Öyle de olabilir. Şuradan şöyle çıkarım. Mecbur atlayacağız. Ölmeyiz zaten buradan da. 164'lük 41'lik glowstone tozu bulmuşuz. Evet. 14 dakika geçti. Bir dahaki bölümde bundan sonra başlarım bunu bırakıp.